Moodle bir uzaktan eğitim sitesinde ihtiyaç duyabileceğiniz etkinliklerin çoğunu fazlasıyla yerine getirebilecek özelliklere sahip bir çevrimiçi kurs yönetim sistemidir. Moodle herkes tarafından kolay şekilde kullanılabilmektedir. Yazılım MySQL ve PostgreSQL veri tabanı sistemleri altında PHP dilini destekleyen herhangi bir ortamda çalışmaktadır. Genel özelliklerine değinecek olursak, Moodle'ı neden kullanmalıyız sorusunun cevabına değinecek olursak, Moodle özgür ve ücretsizdir. En büyük sebebi ve birçok alanda hizmet etmesindeki en büyük nedenlerden bir tanesi de budur. Sistem Windows, Linux, macOS gibi farklı işletim sistemleri altında çalışabilmektedir. Sistem 50.000 öğrencili ve binlerce kurslu örneklere sahiptir. Tek başına ticari paketlerle yarışmakta olup eğitim sektöründe büyük bir paya sahiptir. Oldukça geniş bir tematik topluluğa, yani geliştirici ve son kullanıcı eğitimlerden oluşan kitleye sahiptir. 235 ülkede kullanılmaktadır ve 82 dilde desteği mevcuttur. İstediğiniz dilleri seçebilirsiniz. İsterseniz tüm dilleri aynı anda kullanabilirsiniz. Geniş geliştirici kitlesi vardır. Geniş geliştirici kitlesi nedeniyle ürün yaşam çevrimi çok hızlıdır. Sorun olduğunda sorunun giderilmesi ticari sistemlerden daha hızlıdır diyebiliriz. Açık kaynak kodlu sistem olduğundan güvenlik açıklarının kapatılması da ticari sistemlere göre çok daha hızlıdır. Ücretsiz olduğundan test edici kitlesi çok geniştir. Sürekli olarak çok miktarda yeni özellik, örneğin blok veya modül geliştirilmektedir ve aynı zamanda ücretsiz olarak dağıtılmaktadır. Evet, ilk dersimizde Moodle'ın ne olduğuna, tanımına, yazılım alanında hangi veri tabanlarını kullandığına, hangi işletim sistemleri ile çalıştığına ve genel özelliklerine kısaca değindik arkadaşlar. Bir sonraki eğitim dersimizde görüşmek üzere.